Çubaluba'da yedi kafadar. Ne sorun varsa çözer onlar. Her gün bir macera. Hadi sen de katıl onlara. Afacan ve yedi kafadar Çubaluba'yı her zaman korurlar. Afacan ve yedi kafadar kötüleri kovalar.
Minik Bori duyar, şirin Bori görür.
Duyular hep kazanır.
Çiçek Bori dokunur, yaprak Bori tadar.
Her zaman bir çözüm vardır.
Cam göz Bori koklar.
Geliyorlar ve afacan liderleridir. Afacan ve yedi kafadar Çubaluba'yı her zaman korurlar. Afacan ve yedi kafadar kötüleri kovalar. Afacan ve yedi kafadar. Afacan ve yedi kafadar.
Bebek Bori bakıcılığı macerası.
Oh.
İşte Çiçek Bori orada. Ah.
Merhaba bebek Boriler. <laughs> Kucaklaşmak için ne kadar güzel bir gün.
Oh. <laughs>
Merhaba bebek bakıcısı Bori. Hep beraber nereye gidiyorsunuz?
Doktor Bori'ye gidiyoruz.
Yoksa bebek Boriler hasta mı?
Hayır, hasta değiller. Ben kontrole gidiyorum. Aynı zamanda bebeklere bakmaya da söz verdim.
Yani hep birlikte mi Doktor Bori'ye gidiyorsunuz?
Sanırım öyle olmak zorunda.
İsterseniz bebeklere sizin yerinize ben bakarım. Aa,
Ah, bu harika olur. Belki sana diğer Boriler de yardım eder.
saklı bebek Borilere kendi başıma bakabilirim sanırım bakıcı Bori.
Bu bebekler seni biraz zorlayabilir ama tatlım. Yerinde olsam yardım isterdim.
Merak etme, çok eğleneceğiz.
Tamam o zaman, sağ ol Çiçek Bori. Öğle yemeği için Aşçı Bori'ye gideceksiniz.
Mükemmel.
Pekala, görüşürüz. Dikkatli olun.
Güle güle. Kim aşçı Bori'nin evine güzel bir yürüyüş yapmak ister bakalım bebek Boriler? Biz! Yaşasın! Pekala. Bebek Bori sayımı zamanı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eğlenmeye hazır 7 bebek Bori. Hadi gidelim.
Bir süre burada oynayalım bebek boriler.
Yaşasın!
Dikkatli olun. Sakın çok uzaklaşmayın. Burada saklanalım.
Hadi. Aa, bu çok eğlenceli bir oyunmuş. Boing, boing, boing.
Bebek bori sayımı.
Boing, boing.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Durun bir saniye. 7. bebek bori nerede olabilir? Aa. Siz burada bekleyin, ben de saklanan bebeği bulayım. Bebek Bori, neredeysen çık ortaya. Hı? 7. <laughs> Buldum seni. Pekala bebek Boriler, gidelim. Aa! Aa! Olamaz. Saklanan 6 bebek Bori. Ha? Şşş. Buldum sizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pekala. Herkes tamam. Bu tarafa, diğer tarafa ve yukarı ve şimdi. Aa, arıcıklar. Merhaba. Acaba bu tatlı bebek boriciklere tatlı balınızdan biraz verir misiniz?
Yaşasın!
Teşekkür ederiz arıcıklar. Durun biraz. İşte burada. <laughs> Çok lezzetli değil mi? Arıcıklar ormandaki güzel çiçeklerden bal toplar.
Çok lezzetli.
Pekala çocuklar, arıcıkların artık gitmesi gerek.
Çok teşekkür ederiz.
Hı?
Çok güzeldi.
Pekala, bebek bori sayımı zamanı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mı? Olamaz. Yine bir bebek bori saklambaç oynuyor. Bu bebek bori nereye saklandı acaba? Bu güzel bahçede çok hareketli ve kıkırdayan bir çiçek buldum. <laughs> İşte buradasın. İşte böyle canım. Gel bakalım. Minik ayaklarımızı yerde tutalım, olur mu? Güle güle arıcıklar.
Güle güle.
1, 2, 3, 4, 5. 5. Şimdi de iki bebek Bori saklambaç oynuyor. Acaba neredeler? Olamaz. Nereye gittiler? Acaba çiçeklerde mi saklanıyorlar? Onları yerde de hissedemiyorum. Bebek bakıcısı Bori haklıymış. Bebeklere bakmak göründüğünden daha zormuş. Sanırım gerçekten yardıma ihtiyacım var. Merak etmeyin, diğer Borileri çağıracağım. Afacan, muhteşem Boriler, yardım edin! Yakaladım.
Ha?
Afacan, muhteşem Boriler, yardım edin!
Ne oldu minik Bori?
Aa, olamaz. Çiçek Bori'nin yardıma ihtiyacı var şu tarafta.
Acele edin Boriler!
Hadi gidelim. Boriler.
Sorun nedir Çiçek?
Bebek borilere bakıyordum ve iki tanesini bulamıyorum.
Muhteşem Bori duyuları zamanı. Hadi hadi Boriler!
Şirin Bori görür. Minik Bori duyar. Ha!
Cangöz Bori koklar.
Çiçek bori dokunur.
Yaprak Bori tadar.
Muhteşem Bori duyuları! Onları en son nerede gördün Çiçek?
Çiçeklerin orada arıcıkların balını tadıyorduk.
O zaman mis gibi bal kokuyorlardır. Tüm bebekler bal gibi kokuyor ama ayırt edemiyorum.
Onları göremiyorum.
Minik?
İki bebek Bori'nin güldüğünü duyuyorum. Ama sanırım benim duyduğum buradaki bebek Boriler olmalı.
Dur. Yaşasın. Olamaz. Büyük kuş.
Siz diğer ikisini bulun. Bunu biz hallederiz.
Nereye gitmiş olabilirler? Yol üzerinde her yerde oynadılar. Bebekler arıcıkları ve balı sevdiler. Arıcıkların sepetine saklanmış olabilirler mi?
Arıları görüyorum ama sepetleri yok.
İki bebek Bori'yi duyuyorum. Aşçı Bori'nin yanındalar.
Hadi gidelim. Bir elin nesi var? Bir elin sesi var.
Merhaba yavru kuşlar. Buraya kayıp bebek Bori'yi almaya geldim.
Hey! Güle güle.
Şimdi sıra diğerlerinde.
Neredeyse geldik.
<laughs> İşte bu gerçekten ilginç bir yöntem.
Aşçı Bori.
Oh. Merhaba Boriler. <laughs> Bir arıcık biraz önce bu iki bebek Bori'yi bıraktı. Bana yardım ediyorlar.
Hı hı.
<laughs>
Merhaba Boriler.
Merhaba.
Hepimiz buradayız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, sonunda hepsi bir arada.
Ve hepimiz birlikteyken çok daha iyiyiz.
Kesinlikle çok iyiyiz.
Merhaba Çiçek, ben geldim. Ah! Şu tatlı bebeklere bakın, ne kadar da uslu oturuyorlar.
Evet.
Yanılmışım Çiçek Bori. Kendi başına bebek Borilere çok iyi bakmışsın, aferin sana.
Tek başıma değildim. Arkadaşlarımdan da biraz yardım aldım. Yemek yer misin bebek bakıcısı Bori?
Ah evet, hadi yemek yiyelim. <laughs>
Yaşasın!
Ha! Hey hey!
Boriler!